Isparta Belediyesi hummalı bir temizlik çalışması gerçekleştiriyor. Kentin dört bir yanını süpürüp temizliyor. Isparta Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ağaçlardan yollara ve kaldırımlara düşen yapraklar için temizlik çalışması yaptı. Çalışmalar kapsamında Bahçelievler, Zafer ve Doğancı mahallelerinde hem personel hem de araçlarla kaldırımdaki yapraklar tek tek süpürüldü. Ekipler ilk olarak Bahçelievler Mahallesi'nin sokaklarındaki yaprakları temizledi, ardından yolları yıkadı ve sildi. Çalışmalar Zafer ve Doğancı mahallelerinde de devam etti. Sokaklar baştan aşağı yapraklardan arındı ve yıkandı. Kent genelinde temizliğe büyük önem veren Isparta Belediyesi temizlik çalışmalarına devam edeceğini bildirdi.